Ha? Nereye gelmişim ben?
Sayın yolcularımız, İyilik Diyarı istasyonuna yaklaşıyoruz. Burada inecek yolcuların dikkatine.
İyilik diyarı mı? Böyle bir yeri daha önce hiç duymamıştım. Aa. Affedersiniz, kayboldum da nerede olduğumu söyleyebilir misiniz?
Tabii tabii. İsmin nedir küçük çocuk?
Mustafa, peki ya senin ismin?
Ben Deniz Baoudi. Gezen yazarlardanım. Gittiğim yerdeki güzel şeyleri yazarım hep.
Çok memnun oldum.
Ben de, ben de. Konuya gelelim. Şu anda iyilik diyarındasın. İyiliğin paylaşıldığı, tadına da hiç doyulmadığı bir yere açılan kapının diyarında. Yalnız çok zor bir soruya cevap verebilenlerin girebileceği bir yerdir orası.
Demek öyle. Peki ya o geçide nasıl girebilirim?
Şuradaki kırmızı trenleri görüyor musun? Onu süren kondüktör dostum seni istediğin yere götürür.
Çok teşekkür ederim.
İyilik geçidine mi gideceksin?
Evet, orayı çok merak ediyorum.
Arkadaşlarım sorulan sorunun çok zor olduğunu söylüyorlardı. Cevaplayabilir misin ki sen?
Bilmem, sadece orayı görmek istiyorum ben.
İyi öyleyse. Şimdiden kolay gelsin.
Aa.
Soruyu soruyorum. İstasyonda karşılaştığın yazarın adı neydi?
Baoudi? Aa. Ama bu soru çok kolaydı. Neden onca kişi geçemedi?
Ben kimsenin bilmediği şeyleri sormadım hiç.
Nasıl yani?
Diğerleri soracağım sorunun cevabını öğrenecek bir iyilik göstermediler. Dolayısıyla burayı hak edemediler. İyilik yapanı unutan geçidimizin cevabını da unutmuş olur çünkü. Sen unutmadın.
Mustafa! Mustafa! Haydi Mustafa! Elini yıka da yemeğe gel. Sofra hazır.
Kitap okurken ne kadar da dalmışım. Geliyorum anne.